Herkese merhaba. Bugün konumuz çoğumuzun filmlerini severek izlediği Marvel'ın kuruluş hikayesi. Bu tarz hikaye videolarını sık sık çekmeyi düşünüyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmına video önerilerinizi yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce size anlatacaklarım var. Merak etmeyin, çok uzun sürmeyecek, hemen videoya geçeceğim. Süper kahraman içeriklerini sevenler, hele hele çizgi roman okumayı sevenler burayı iyi dinlesin. Türk süper kahraman Barlas Tunga'yı daha önce duymuş muydunuz? Eğer duymadıysanız size tanıtayım. Barlas Tunga, İrfan Faruk Özten tarafından yazılıp Mustafa Uslu tarafından çizilen yeni bir Türk süper kahraman çizgi romanı. Çizgi romanın hikayesi Mu kıtasında başlıyor. Türk mitolojisi ve destanlarını ana merkeze alan çizgi romanda diğer mitolojilerde bulunuyor. Mesela Marvel'dan hepinizin çok iyi bildiği Thor ve Odin karakterleri çizgi romanda bolca yer alıyor. Ayrıca bu destanlar ve mitolojilerden ayrı çizgi romanda birçok tarihi unsur da bulunuyor. Mesela Barlas Tunga Türk tarihinde önemli bir yere sahip olan Oğuz Kağan'ın torunu. Konu ise şu, Odin insanları küçük görüp onları köleleştirmek istiyor. Fakat Barlas Tunga'nın önderliğinde Türk süper kahramanlar buna karşı çıkmaya çalışıyor. Ayrıca çizgi romanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Güneş Dil Teorisi de bulunuyor. Çizgi romanın henüz ilk iki sayısı çıktı. Ben de devamını heyecanla bekliyorum. Eğer çizgi romanı satın almak isterseniz Barlas Tunga'nın Instagram adresinden satın alabilirsiniz. Linkini yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Gerçekten kargolamaya çok önem veriyorlar. Mesela benim şu an gelen çizgi romanlarımda hiç ama hiç hasar yok. Neyse, bu Türk Süper Kahraman serisine destek olmak isterseniz dediğim gibi açıklama kısmında ve yorumlarda link bulunuyor. Ayrıca okuduktan sonra arkadaşlarınıza da bahsetmeyi unutmayın. Neyse, çok fazla uzatmadan videomuza geçelim artık. Marvel Comics. Bundan tam 82 yıl önce hepimizin kulaklarının aşina olduğu bu çizgi roman ismi Marvel, 1939 yılının Aralık ayında New York'ta Timely Comics adı altında kuruldu. Şirketin kurucusu ise Martin Goodman'di. O dönemde geleneksel olan çizgi romanların aksine süper kahraman hikayelerini çizgi romanlarında yayınlamak istiyordu. O sıralarda çizgi roman döneminde altın çağ olarak adlandırılan bir dönem gerçekleşmişti. Günümüzde adı DC olarak bilinen, o zamanlar ise National Comics olarak hayatına devam eden bu şirket ilk kahraman Superman olan Action Comics isimli seriyi başlattı. National Comics Superman ile büyük bir başarı elde ettikten sonra 1939 yılında yayına soktuğu ikinci süper kahramanı ise Batman oldu. Timely Comics'in başında olan Martin Goodman ise rakip şirketten daha iyi olduğunu göstermek için durmadan çalıştı. Yine 1939 yılında Timely Comics ilk süper kahraman serisi olan Namor'u yayınladı. Namor'un en belirgin özelliği ise mitolojide kayıp kıta olarak bilinen Atlantis'ten gelmesiydi. Diğer taraftan bakıldığında ise Namor çizgi roman tarihinin ilk anti kahramanı olarak tarihe geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nin 2. Dünya Savaşı'na girmesiyle beraber Timely dünyası da harekete geçti. Namor ve Human Torch karakterleri güçlerini Nazilere karşı kullanmaya başladılar. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girişinden 6 ay sonra Jack Kirby ve Joe Simon Marvel Comics evreninin en önemli karakterlerinden olan Kaptan Amerika'yı yarattılar.
Stan Lee ise ilk olarak Marvel dünyasında Captain America karakteri için diyalog yazdı. Savaşın bitmesiyle beraber süper kahraman çizgi romanlarının popülaritesi gittikçe azaldı. Gündemde sürekli western veya korku öyküleri vardı. Bu yıllarda Timely Comics bir yenilik yaparak adını Atlas Comics'e çevirdi. Kid Colt ve Two Gun Kid bu dönemin en önemli karakterlerinden biri oldu. Şaşırtıcı detaylardan bir tanesi de zaman değişimi sonucu Vahşi Batı'dan günümüze gelen Two Gun Kid daha sonradan Avengers'a katılmasıydı. Marvel Comics evreninin itibarı 1956 yılında DC Comics'in şaşırtıcı bir hamleyle Altın Çağı kahramanlarından Flash'ı Shadowcase isimli hikayenin içinde tekrar yayınlamasıyla farklı bir adıma geçti. DC aynı hamleyi Green Lantern ve Hawkman için de uyguladı ve sıra dışı başarısıyla çizgi roman dünyasında gümüş çağı başlattı. Bu başarıyla halkın dikkatini tekrardan süper kahramanların üzerine çekmeyi başarmışlardı. Superman, Batman, Wonder Woman, Hawkman, Flash, Martian Manhunter ve Aquaman'in katılımı ile Adalet Birliği oluşturuldu. DC evreni meydana getirdiği bu büyük takım ile çizgi roman tarihinin ilk süper kahraman ekibini kurmuş ve 1950 yıllara damgasını vurmuş oldu. 1961 yılına gelindiğinde Marvel Comics'in sahibi Martin Goodman, DC'nin yarattığı bu birliğe rakip olacak bir süper kahraman takımı yaratması gerektiğini düşünüyordu. Stan Lee ile Jack Kirby'ye verdiği talimat üzerine ikili büyük bir ses yaratmak için kolları sıvadı. Ortaya çıkan eser Fantastic Dörtlü oldu. Fantastic Dörtlü'nün beklenmeyen başarısı sayesinde Marvel Comics ekonomik sıkıntıları aşıp rahat bir nefes aldı. Bünyesini Don Heck ve Steve Ditko gibi genç yazar çizerlerle güçlendiren Marvel 2 yıl içinde müthiş bir atağa başladı. Yıldırım Tanrısı Thor, Örümcek Adam, Yeşil Dev Hulk, Avengers ve X-Men bu çizgi roman karakterlerinin başarısıyla Marvel Comics pazar payını oldukça fazla genişletmeyi başardı. Bunun sonucunda ise piyasada DC geçerek lider konumuna geldi. Stan Lee'nin Marvel metodu olarak adlandırdığı ve öykü yazarken izlediği yol şu şekildeydi. Konuyu kabaca yazarlara özetler ve onların özgürlüklerini sergilemesini beklerdi. Çizim ve renklendirme bölümü bittikten sonra öykü ve diyaloglar son haline getirilir. Bu işlemin sonrasında konuşma balonları yazılır. Çizgi roman tarihinde gümüş çağ olarak adlandırılan dönem Jack Kirby'nin Fantastic Dörtlü'nün 104. sayısının yayınlanmasının ardından ayrılıp DC Comics'e geçmesiyle sona erdi. Ardından DC için Yeni Tanrılar adı altında bir dizi hazırlayan Jack Kirby daha sonra yaratıcı özgürlüğe sahip olmak ve Stan Lee'nin gölgesinden kurtulmak için ayrıldığını açıkladı. Kirby'nin ayrılışından kısa bir süre sonra Stan Lee yazarlığı bıraktı ve editör koltuğuna oturdu. O günden beri basılan her Marvel çizgi romanı Stan Lee sunar etiketi taşımaktadır. 1970'li yılların içindeyken özellikle X-Men yazarı Chris Claremont ve Daredevil yazarı Frank Miller'ın ortak çalışmaları sayesinde Marvel Comics çizgi roman dünyasının liderliğini sürdürmeye devam etti.
Chris Claremont kapatılması gündemde olan X-Men serisini John Byrne ile beraber zirveye taşıdı. Ayrıca yeni çizim teknikleriyle çıtayı en üst seviyeye çıkardılar. Özellikle McFarlane tarafından yeniden düzenlenen Örümcek Adam ve unutulmaz düşmanı Venom'un maceraları Marvel satışlarda zirveye taşıdı. 1990'ların başında gümüş çağı kapatan olay tekrar yaşandı ve yoğun editör baskısından bunalan bu ekip Marvel Comics'ten ayrılıp Image Comics'i kurdular. Ardından başarıyla tüm pazarı salladılar. İki ezeli rakip olan Marvel Comics ve DC kendi dünyalarını ve karakterlerini sinemaya taşımaya karar verdiler. DC Comics tüm karakterlerinin telif haklarını Warner Bros. Şirketine verdi. Warner Bros'un çektiği Batman ve Superman filmleriyle iki şirket beraber hızla yükselişe geçti. Fakat bu sırada Marvel'da durumlar oldukça farklı ve karışıktı. DC'nin aksine karakterleri paylaşmaya yanaşmayan Marvel, iflasın eşiğine geldiği için birçok karakterini farklı film şirketlerine satmak zorunda kaldı. Film şirketlerinin çıkardığı filmler yeteri kadar iyi olmadığı için devam filmleri de çekilemedi. Böylece uzun yıllar sonrasında Marvel Comics satmak zorunda olduğu karakterlerin haklarını tekrardan aldı. 2008 yılına gelindiğinde ise özellikle Nolan'ın Batman üçlemesiyle ezeli rakibinin iyice arkasında kalan Marvel 4 milyar dolara Disney tarafından satın alındı. Arkasına güçlü bir maddi destek alan Marvel Comics karakterlerini sinemaya taşıma için girişimlere başladı. Buradan sonrasını eminim birçoğunuz biliyordur. Marvel filmleri büyük bir yükselişe geçti. Hatta en büyük rakibi DC'yi de geride bıraktı. Şu anda ise çok büyük bir kitlesi var. Son zamanlarda çıkarttığı filmler her ne kadar beğenilmese de eski günlerine geri dönmesi çok da uzak gözükmüyor. Böyle videoların devamı için videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.